Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde lenf sistemi, lenf dolaşımı, bağışıklık sistemi, bağışıklığın kazanılması ve dolaşım sistemindeki rahatsızlıklar konularını işleyeceğiz. Lenf dolaşımı, insanlarda dolaşım sistemine ilaveten bir de lenf dolaşım sistemi vardır ki bunlar tüm omurgalı canlılarda, balıkları yine burada hariç tutmamız gerekiyor, bulunan bir sistemdir. Burada doku sıvısı lenf damarlarına girdiğinde lenf adını alıyor. Bunlara da biz akkan adını veriyoruz aslında. Görevlerine baktığımızda ise akyuvar üreterek vücudun savunmasında görev alırlar. Yine aynı şekilde lenf düğümlerine geldiğimizde de tekrar edeceğiz. Lenf düğümlerinde lenf sıvısı filtre edilir ve mikroplardan arındırılır görevini yine üstlenecek. Kılcal kan damarlarından sızan doku sıvısının kan dolaşımına yine katılmasını sağlatacak. Lenfosit üretip kana verecek ve yine aynı şekilde savunma sistemimizde rol alacak. Burada bağırsakta emilen yağ asitleri, gliserol, adek gibi vitaminlerin, yani yağda çözünen vitaminlerin dolaşıma katılması gibi görevleri vardır. Lenf damarları, lenf kılcalları ve lenf toplar damarları olmak üzere iki damardan oluşurlar. Burada baktığımızda kılcal kan damarlarından sızan kanlar tekrar doku sıvısının tamamını alıp kılcal kan damarlarına toplayamazlar. Burada devreye kim girecek o zaman? Lenf sistemi burada devreye girecek. Kan damarlarıyla toplanamayan doku sıvıları küçük protein molekülleri ve akyuvarlar lenf sıvısını oluşturacaklar. Ve bu şekilde lenf sıvısı da lenf kılcalları dediğimiz damarlarla birlikte bir ucu kapalı damarlara alınıp büyük lenf damarlarına iletilecekler. Burada lenf kılcalları kan damarlarından tabii ki daha geçirgendir. Lenf sıvısı dokularda bulunan hücrelerinde tabii yüzeylerinde temizlemiş bulunuyor. Lenf damarlarının dokularında bulunan uçları kapalı kalbe dökülen bir yapısı varken diğer ucu ise açıktır. Bu damarlarda lenf sıvısı tek yönlü olarak kalbe getirilir. Yine bu damarlarda aynı toplar damarlarda olduğu gibi kapakçıklar bulunacaktır. Lenf sistemlerinde atar damarlar bulunmaz. Bunu çok önemlidir ve unutmamamız gerekir. Çünkü lenf damarlarını kalpten çıkmazlar. Hep kalbe topluyoruz. Kalpten çıkmadıkları için de atar damarları mevcut değil. Lenf sisteminde atar damar olmadığı için de lenf sıvısındaki dolaşım daha yavaş olacak. Çünkü biz ne demiştik? Karıncıkların kasılmasıyla birlikte büyük bir basınçla kalpten kan çıkıyordu. Bu kan çıkamayacağından dolayı da dolaşımımız yavaş olacak. Lenf sıvısı tabi vücut dışına akarsa tabi geç bir şekilde pıhtılaşacak ve bu fil hastalığı dediğimiz bir fil hastalığı olabilir.
Lenf düğümleri, lenf damarlarının dolaşım sistemiyle birleştiği yerlerde bulunan aslında özel küme şeklindeki hücrelere demekteyiz. Bu lenf düğümlerimiz koltuk altında, kasık bölgesinde, boyun bölgesinde bulunabilir. Lenf düğümlerinde lenfosit üretilir. Burada yoğun bakteri bulaşması halinde veya mikropların çok olduğu zamanlarda lenf düğümleriyle bakteriler giriyorlar ve buralar şişmesine neden oluyor. Burada örnek verecek olursak bademciklerimizde yine yoğun mikrop girdikten sonra şişmesinin nedeni lenf düğümlerimizin şişmesidir. Lenfin aslında tanımını yapmıştık ama yine küçük bir özet geçip lenf dolaşım sistemine geçelim. Yine kan damarlarından geçemeyen bir miktar doku sıvısı var. Bu sıvıların geçmesini sağlayan aslında oluşturulan sıvıya biz lenf sıvısı diyoruz. Ve al yuvarı bulundurmadıklarından dolayı renksizdirler diyoruz ve biz bunlara ak kan demiştik. Kılcal damarlardan doku arasına geçen plazma proteinlerinin %95'i lenf kılcal damarlarına alınıyor ve bu şekilde tekrar dolaşıma kazandırılıyor. Bu dolaşım da iki yolla gerçekleşiyor. Her iki lenf dolaşımında da üst ana toplar damara giriş yaparak kalbe aslında getiriliyor kan. Birinci yol sol taraftan gerçekleşir ve başın ve göğsün sol kısmı ile sol koldan gelen, bacak ve bağırsaktan gelen maddeler için geçerliyken ikinci yol sağ taraftan lenf dolaşımı gerçekleşiyor. Başın ve göğsün sağ kısmı ile yine sağ koldan gelen sistemi dolaşıma katmak için kullanılır. Lenf dolaşımının izlediği yollara baktığımızda aslında bizim amacımız bu sistemi dolaşım sistemine katmak. Buradaki amacımız da yine kalbe gelip kalbin sağ kulakçığına gelmek. Buradaki birinci yolda vücudun alt bölümünden toplanan lenf ile ince bağırsakta emilen gliserol, yağ asitleri, yani bunları taşıdığımız yollardır. İnce bağırsaktan emilen yağ asidi ve gliserol vücudun alt bölümünden toplanan lenf sıvısıyla birlikte kilus boruları, yani burada lenf damarları da diyebiliriz. Lenf damarlarını geçerek peke sarnıcı, oradan göğüs lenf kanalları ile birlikte sol köprücük altı toplar damarıyla dolaşım sistemi olan üst ana toplar damara gelirler. İkinci yolda ise baş ve gövdenin sağ yarısından toplanan lenf ile sol taraftaki lenf sıvısının taşındığı aslında yoldur. Boyun bölgesindeki büyük lenf damarlarına bağlanır ve sonrasında burada sağ lenfatik kanal dediğimiz aslında büyük lenf damarlarından bahsedebiliriz. Bu damarlar da sağ köprücük altı toplar damarlarıyla birlikte birleşerek yine üst ana toplar damara gelerek dolaşıma katılmış olur.
Bağışıklık sistemi. En basit canlılara bile baktığımızda kendini tanıma, yabancıları ayırt etme veya insanlara baktığımızda kendi yapısındaki yabancı maddeleri tanıyabilme ve onlarla mücadele edebilme özelliğine sahiplerdir. Yine burada da vücudumuza hastalık yapıcı organizmalara karşı vücudun gösterdiği bir direnç vardır. Biz bu dirence bağışıklık diyoruz ve bağışıklık 3 yol ile sağlanıyor. Vücudumuzda savunmanın birinci hattı, ikinci hattı ve üçüncü hattı olmak üzere. Biz burada birinci hattına baktığımızda özgül bir bağışıklık görmüyoruz. Aynı şekilde ikinci hatta da özgürlüğe baktığımızda sadece üçüncül savunma hattında biz özgürlük görebiliyoruz. O yüzden birinci hat genel bir savunmadır ve burada hastalığın vücuda girişini engellemede kullanılır. Derinin mikropların girişini önlemesi, gözyaşı, solunum kanallarında, sindirim kanallarında bulunan lizozim enzimleri, burundan alınan havanın mikropların kıllarına tutunması veya mukozaya tutunması, aynı şekilde besinlerle alınan mikropların HCl asidi ile birlikte yok edilmesi birinci hatta örnek verilebilir. İkinci hattımıza baktığımızda ise burada aslında birinci hattı geçiş yapan mikroplara karşı bir savunma sistemi oluşturuyoruz. Burada kimler var? Fagositik hücreler var. Yine aynı şekilde doğal katil hücrelerimiz var. Burada yangısal tepkilerimiz mevcut. Bunlarla birlikte gerçekleşen bir sistemdir, bir yoldur. Burada ateşin yükselmesi de yine belirli bir faktördür. Savunmanın üçüncü hattına baktığımızda ise bu özgürlükten bahsetmek zorundayız. Enfeksiyona neden olan canlıların türüne göre işte özel savunma sistemleri geliştirirler. Burada antikor üretmek gibi örnek verebileceğimiz sistemleri vardır. Az önce özgül bağışıklık ve özgül olmayan bağışıklıktan bahsetmiştik. Özgül olmayan bağışıklıklarımız birinci savunma hattı ve ikinci savunma hattındayken özgül olanlar üçüncü savunma hattındadır. Burada öncelikle özgül olmayan bağışıklığa bakacağız. Mikroorganizmaların çeşidine bakılmaksızın aslında gerçekleşir. Neden? Çünkü bir özgürlük, bir nokta atışımız burada yok. Fagositik hücrelere baktığımızda mikroorganizmaları fagositoz ederek yani katı olarak hücre içinde sindirme işlemini gerçekleştirerek etkisiz hale getiren hücrelerdir. Karaciğer, dalak, yine sinir, lenf düğümleri, akciğerde fagositoz yapabilen hücrelerimiz yer almaktadır. Yangısal tepkiye baktığımızda ise kesik gibi bir neden olabilir. Bir yere vurmuş olabiliriz. Orada mikroorganizmaların oluşmasına neden olan aslında bir bölgede kılcal kan damarlarının genişlemesiyle gerçekleşir. Bu bölgede kan miktarı ne olacak? Artacaktır ve kızarıp şişkinlik, ödem oluşumu oluşacak.
Burada da histamin yani kanın geçirgenliğini arttıran proteinler salgılanacak. Bunun etkisiyle birlikte damarlardan yine alyuvarlar çıkacak ve organizmaları, oradaki mikropları etkisiz hale getirmesi sağlanacak. Doğal katil hücreleri. Doğal katil hücrelerinin aslında fagositoz yapabilme yetenekleri yoktur. Bu hücreler virüs bulaşmış ya da kanserleşmiş hücrelere yapışıyorlar ve bu yapıştıklarında lizozim enzimleri salgılıyorlar ve hücrelerin parçalanmasına neden oluyorlar. Doku nakillerinde veya işte bu organ nakillerinde, hücrelerin faaliyetleri nakillerinde reddetmesinin sebeplerinden biri de bu doğal katil hücreleridir. Çünkü bu reseptörleri salgılıyorlar ve diğer hücrelerin diğer hücrelere bağlanarak reseptörlerini aslında değiştirmiş oluyorlar. İnterferonlara baktığımızda ise virüsle enfekte olmuş hücreler tarafından salgılanan proteinlerdir. Bunlar sayesinde diğer hücrelerin virüsü vücudu enfekte edildiğini algılıyor ve antiviral proteinler sentezlemeye başlıyor. Bunların diğer bir görevi ise bazı akyuvar ve doğal katil hücreleri tarafından salgılanabiliyorlar ve fagositoz yapabilen hücreleri aktif hale getirebiliyorlar. Çünkü bizim için amacımız ne? Fagositoz yapabilen hücre olursa mikropların yok edilmesi daha kolay. Özgül bağışıklık enfeksiyon etkeninin aslında türüne göre ayrım yapabilen bir tepki veriyor. Yani her gelen uyarıya farklı bir tepki vermesi. Çünkü artık biraz özgürlükten bahsediyoruz ve savunmanın üçüncü hattını oluşturuyor. Bunlar BT lenfositleri ve antikorlar aslında bu işlemde görev alırlar. Vücuda girdiğinde lenfositler tarafından yabancı olarak kabul edilen moleküllere antijen, bu lenfositlere karşı üretilen proteinlere de aslında antikor denmektedir. T ve B lenfositlerine işte baktığımızda ürettikleri antikorlar kendine özgü antijeni tanımayı sağlıyorlar. Aslında yine bu sisteme geleceğiz. Kan gruplarının belirlenmesindeki sistem de aslında bu. Vücuda bir antijenle ilk defa karşılaştığında B ve T lenfositlerinin sayıları artmaya başlıyor ve savunmaya başlıyorlar. Antikorlar sentezleniyor ve bağışıklık kazanıldığında buna biz birincil tepki yani bağışıklık diyoruz. Yine baktığımızda aynı antijeni ikinci defa karşılaştığında antijeni tanıdığında bu sefer daha hızlı. Çünkü birincisinde tanımıştı. Daha hızlı bir şekilde ve daha güçlü bir şekilde antikor oluşturuyor. Biz buna da ikincil tepki veya ikincil bağışıklık olarak isimlendiriyoruz. Özgül bağışıklığa baktığımızda hücresel ve sıvısal olmak üzere iki şekilde gerçekleşiyor. Hücresel olanlara aslında baktığımızda lenfosit T'nin antijenleri tanımasıyla olay başlıyor ve bu T lenfositlerinin antijeni ancak makrofajlarla tanıyabilme özelliği vardır.
Bunlarla birlikte sayılarını arttırıp antijenleri yok ediyorlar. T lenfositleri antijene doğru temas edip yok ettiği için aslında bu T lenfositi adını almıştır. Bakteri, virüs, parazit, mantar gibi doku nakillerinde aslında sayılar artıyor. Sıvısal bağışıklığa baktığımızda ise antijenler ile karşılaşan B lenfositlerini bu sefer göz önüne alıyoruz. Plazma hücrelerine dönüşüyorlar ve antikor üretiyorlar. Bu antikorlar dolaşım sistemi ile birlikte diğer hücrelere yayılıyor ve buradan sonra da B lenfositleri yine bellek hücrelerine dönüşüyor. Az önce söylemeyi unuttum sanırım. Burada T lenfositleri de yine bellek hücrelerine dönüşme yeteneği var. Aynı B lenfositleri bellek hücrelerine dönüştükten sonra aynı antijen vücuda bir kere daha girdiğinde bunu tanıyor ve daha güçlü bir tepki veriyor. Bağışıklığın kazanılması, aslında biz buraya baktığımızda bağışıklık aktif ve pasif olmak üzere iki yola gerçekleşir dedik ama biz burada kazanılması sonradan kazanılan bağışıklığa bakacağız. Aslında bunu daha farklı bir şekilde de ayırabiliriz. Bağışıklık sistemi doğal bağışıklık ve sonradan kazanılmış bağışıklık olmak üzere aslında iki şekilde olur. Doğal bağışıklık bizim vücudumuzun doğuştan gelen bağışıklık sistemidir. Sonradan kazanılan bağışıklık ise sonrasında, yani doğduktan sonra kazanılan bağışıklıktır ve aktif ve pasif olmak üzere iki yolla gerçekleşir. Aktif bağışıklığa baktığımızda lenfositlerin antikor üretimini gerçekleştirmesi için gerçekleştirmesiyle birlikte gerçekleşir aslında bu olay. Bir hastalığın geçirilmesi ile sağlanır. Nasıl? Eğer ki bir hastalığı geçiriyorsak doğal veya aşı olarak da yine hastalığı geçirmiş gibi oluyoruz. Çünkü aşı ne demek? Hastalık yapmasına neden olan o mikropların, mikroorganizmaların veya mikroskobik canlıların bu hastalık yapma yetenekleri minimuma indirilerek veya yok edilerek vücuda veriliyor ve antijen bir şekilde veriliyor ve vücut da buna ne yapıyor? Antikor üretiyor ve burada da vücudun bağışıklık kazanması sağlanıyor. Aşının özelliklerine baktığımızda koruyucu özelliği vardır. Toksin veya antijen içerirler. Sağlıklı insana verirler. Çünkü neden? Burada biz amacımız ne? Antijen veriyoruz ve antikor üretmesini sağlıyoruz. O yüzden sağlıklı insanlarda uygulanır. Etkileri geç gösterir ama uzun süreli bir etkileri vardır. Pasif bağışıklıkta ise antikorlar vücuda hazır verilmesiyle sağlanan bir bağışıklıktır. Yani biz az önce aktifte ne yapmıştık? Antijeni vermiştik, vücut kendisi antikor üretmişti. Burada ise antikorları hazır olarak veriyoruz. Hafıza hücrelerinin oluşumunu sağlamadığından çok kısa süreli bir etkidir. Yani burada sadece o anlık savunmayı veriyoruz.
Aynı antijenin vücuda ikinci kere girdiğinde de tekrar aynı etkileri verecektir. Hızlı bir etki gibi bir cevabı olmayacaktır. Doğal ve yapay gerçekleşebilir. Burada örnek verecek olursak gebe bir anneden fetüse geçen ve doğum sonrasında emzirme ile bebeğe yine geçen antikorlar pasif bağışıklığa örnek verilebilir. Burada az önce aşıdan örnek vermiştik aktif olarak. Serumu da pasif bağışıklık olarak örnek verebiliriz. Burada genelde belirli bir enfeksiyona karşı üretilmiş antikorlar oluşuyor ve bu sıvıya serum diyoruz. Atlarda, koyunlarda, sığır gibi hayvanların kanından elde ediliyorlar ve hasta olan insanın hastalığına uygun antikorlar içeren serumlar veriyor. Yani her hastalığa her aynı serum verilmiyor. Burada özelliklerine bakacak olursak tedavi edicilerdir. Antikor veya antitoksik içerirler. Antijen içermiyorlar bunlar. Hasta insana verilir ve etkisini çok çabuk gösterirler ama etkisi çok kısa sürelidir ve bir sonraki hastalandığında, aynı hastalığa yakalandığında hiçbir şekilde tanıma veya hızlı cevap verme gibi özelliğine sahip değildir. Dolaşım sistemi rahatsızlıklarına baktığımızda ise öncelikle kalp krizinden bahsedelim. MI diye duyabilirsiniz veya enfarktüs diye de duyabilirsiniz. Koroner damarların daralması, biz koroner damarlar için ne söylemiştik? Kalbi besleyen damarlardı. Bu damarların daralması, sertleşmesi ya da tıkanması sonucunda kalp beslenemezse bunun sonucuyla birlikte kalp krizi gerçekleşir ve burada kalbin fonksiyonları, çalışması yavaşlar. Bununla birlikte o yüzden kalp krizi çok tehlikelidir. Damar sertliğine baktığımızda ise bunun birçok nedeni olabilir. Dengesiz beslenme sonucunda en çok gerçekleşebilir. Burada duvarların esnekliğini kaybetmesiyle oluşur. Damar içinde yağlı, kalsiyumlu plaklar oluşarak damarın sertleşmesine ve kalbin zayıf çalışmasına neden olur. Kalp krizi, beyin kanaması, felç, yüksek tansiyona neden olabilir. Yani burada aslında kalp krizinin nedenlerine baktığımızda damar sertliği de kalp krizinin nedenleri arasında yer alabilir. O yüzden katı yağlardan vesaire yağlı yiyeceklerden uzak durmamızın sebeplerinden biri de budur. Hipertansiyon, hiper zaten yüksek demekti. Yüksek tansiyon atar damarların aslında sertleşmesi veya daralması sonucunda buradaki damar duvarlarına yapılan basıncın artmasıyla birlikte yüksek tansiyon gözükmektedir. Bu sefer de düşük tansiyon yani hipotansiyona bakalım. Atar damarların bu sefer esnekliğini yitirmesi veya genişlemesi sonucunda buradaki duvara yapılan basıncın azalmasıyla birlikte olur.
Hipertansiyonda da hipotansiyonda da yine ilaçlarla birlikte tedavi mümkündür. Kangrene baktığımızda sigaranın içinde de aslında bulunan bildiğiniz nikotin kan damarları içerisinde pıhtılaşmasına neden oluyor ve damarları tıkıyor. Burada tıkanan damarlar organları artık besleyemez duruma geliyor ve kangren oluşuyor. Genel olarak damar tıkanmasının en ileri seviyesi diyebiliriz. Burası tedavisi de damardan damara ve bunun durumundan durumuna değişebilir. Bazen insanların kolları, bacakları veya parmaklarını kesmek zorunda kalınabilen bir hastalıktır. Varise baktığımızda ise birçok nedeni olabilir. Yaşlılık, hareketsizlik, uzun süre ayakta kalma gibi durumlardan dolayı toplar damarların elastikliğini aslında kaybetmesi bu içinde bulunan kapakçıkların bozulmasıyla oluşur. Kalbe doğru gitmesi gereken kanlar artık kapakçıklar bozulduğu için tekrar aşağıya kaçak yaparlar. Bununla birlikte de oradaki toplar damarlarda şişme meydana gelir. Mavi renkli genişlemiş damar görüntüleri oluşur. Genelde bacaklarda, arka bölgelerde oluşurlar ve bunların tedavileri işte varis çorapları vesaire ameliyatlarla birlikte giderilebilecek bir hastalıktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde solunum sistemi konusunu işleyeceğiz.